Merhaba arkadaşlar. Oracle Veritabanı Güvenliği ve Sızma Testleri kitabı için hazırladığım üçüncü video ile devam ediyoruz. Bundan önceki videolarda neler gösterdim? Denetleme yapmak için kullanacağımız bir client'ın hangi programları kullanacağını S Q L Plus, Nmap, <clears throat> GitHub'tan kontroller için alması gereken S Q L'ler ve DBeaver'ı programının nasıl kurulacağını göstermiştim. Ve ilk denetlememizi çalıştırmıştık S Q L Plus üzerinden. GitHub'tan aldığımız veyahut da KODLAB ortamından aldığımız e, kontrol S Q L'ler ile veri tabanına bağlanarak kontrollerimizi yapmıştık. İlk çıktığımızı üretmiştik. Ben burada bir Oracle on iki C veri tabanına bağlanıp e, rapor oluşturmuştum. Denetleme raporu oluşturmuştum. Bakın e, şimdi bu videoda size bu denetleme raporunun nasıl kontrol edileceğini ve okunacağını anlatacağım. Kitapta zaten bunlar detaylı olarak anlatılmakta. Ben de bu videoda üstünden geçeceğim. E, ilk aldığımız <clears throat> e, dökü, e, rapordaki ilk bilgiler veri tabanının hangi server üzerinde çalıştığı ve veri tabanı versiyonu, veri tabanı adı gibi bilgilerdir. Şimdi kitapta da zaten e, kullanıcılar üzerindeki kontrollerle başlıyoruz. Bu nedenle testler de bu şekilde başlıyor. Zaten kitaptaki e, S Q L'lerin burada birebir benzerleri çalışıyor. Ben burada kitaba ek olarak kontrollere birer isim verdim. Bu isim vermemin sebebi kontrolleri birbiriyle e, diğer veri tabanlarında yaptığınız kontrollerle karşılaştırmak için. Bunlar onar onar artan numaralar. Araya bazen değişik numaralar da girmekte. İlk önce bir user listesi alıyorum arkadaşlar. Bu user listesinde veri tabanına bağlanan user'ları görüyorsunuz. Aynı zamanda e, <clears throat> Oracle veri tabanı ilk yaratıldığında yaratılan default kullanıcıları da burada görmektesiniz. Bunlar gördüğünüz gibi expired and locked statüsündedir. Eğer bunlar expired and locked olmasaydı zaten birer bulguya neden olacaktı. Bu arada şu user'ların hangi amaçla yaratıldığını, ne için yaratıldığını, nereye bağlandığı gibi e, bilgileri ayrıca çalışmanız gerekiyor. Buradaki amaç veri tabanına bağlanan user'ları bilmek ve anlamak. Daha sonraki kontrollerimizde veri tabanında kullanılan default table space'leri kontrol ediyoruz. Check sıfır yirmi. Burada da e, <clears throat> örneğin temporary table space'imiz temp, e, default permanent table space'imiz de user. Burada bu, e, bu user table space yerine system table space olsaydı bu, bu bir bulgu sebebi olacaktı. Bu mantıklı bir şey. Örneğin burada sıfır otuz nolu check'te de burada da kullanıcılar <clears throat> kontrol ediyoruz. S Y S A O X ve sistem user'ını kullanan bir kullanıcı var mı diye veri tabanında kontrol ediyoruz. Bakın burada bunun sonucu boş kontrolün. Bunun anlamı herhangi böyle bir kullanıcı yoktur. Bu, bu denetleme geç, geçilmiştir. Bunun anlamı budur. Veri tabanına bağlanan kullanıcıların veri tabanına en son ne zaman bağlandığını Kontrol ediyoruz. <clears throat> Burada user sıfır bir last login date null, herhangi bir henüz bir bağlantı yapmamış. S Y S'nin de daima null'dır. Bunu, e, bu nedenle bir problem yaratmayın. Fakat burada veri tabanımızda Scott adında bir sample uygulama user'ı var. Scott user örneği check sıfır kırkta. E, bunun kaldırılması gerekiyor. Daha sonra profillerimizi kontrol ediyoruz. Şu anda veri tabanımızda hangi profiller var? Oracle'ın ilk yarattığında kullandığı default ve Orastick profilimiz var. Güzel. İşte bu default profile'ın özellikleri. Bunları teker teker kitapta bahsetmiştim. Burada en önemli özelliklerden bir tanesi ee, Password Verify Function. Bakın burada password, bu veri tabanında password verify function null. Bunun anlamı e, burada e, bir user yaratırken herhangi bir şekilde password'ün özelliklerine bakılmıyor. Zaten ben de gördüğünüz gibi Oracle gibi basit şifreler kullandım. Deneme veri tabanı olduğu için. Burada Password Verify Function on bir G, Password Verify Function on iki C gibi fonksiyonlar olması gerekiyordu. Bunun detayını da kitapta göre, görmektesiniz. Bunun dışında işte Password Lifetime yüz seksen gün verilmiş. Ee, ve aynı zamanda kullanıcının resource'ları nasıl kullandığı ile ilgili parametreler burada mevcut. Bunların hepsi unlimited. Aslında e, resource kullanımı ile ilgili bunların bir değer atanması gerekiyordu. Veyahut da eğer bunlar kullanılmıyorsa da Resource Manager'ın kullanılması gerekiyordu. Kullanılmayan profil var mı? Oracle Strict Profile herhangi bir user'da kullanılmamış. Oracle Strict Profile e, Strict tarafından e, kullanılan daha böyle sıkı bir profildir. E, bu, bu profile geçerseniz e, Password Verify Function'ınız daha sıkı kurallarla konulur, e, korunur ve bunun gibi e, tüm parametreleriniz daha güvenli hale gelir. Ben e, bu, bu, bu profilin kullanılmasını tavsiye ediyorum. Şu anda bu veri tabanında default profile kullanılmaktadır. Evet, gördüğünüz gibi hangi user'da hangi profilin kullanıldığını görüyorsunuz. Profile isimleri ve adları buradaydı. Yukarıdaydı. Bu profiller kullan tüm kullanıcılar tarafından görüldüğü gibi default profiller kullanılmaktadır. Resource limit parametremiz true. Yani e, bu veri tabanında profillerdeki resource limitler kullanılmaktadır. Ama herhangi bir atama yapılmamış gördüğünüz gibi unlimited durmakta veya default değerlerinde durmaktadır. Eğer resource limit true ise e, böyle bir veri tabanında e, bu parametrelerin de anlamlı bir şekilde kullanılması gerekiyor. Yalnız bunu her bir veri tabanı için ayrı ayrı değerler vermeniz gerekiyor. Yani her bir veri tabanının kaynak kullanımı farklı olacağı için e, veri tabanınızın ve uygulamalarının özelliğine burada dikkat etmeniz gerekiyor. Resource Manager Plan herhangi bir şekilde veri tabanında kullanılmamış.
Password parametreleri de ayrıca ayrı bir S Q L'de check yüz yirmide gösterilmiş. Şimdi e, ben bir önceki S Q L'de bunları şurada hepsini göstermiştim ama ek olarak e, kaynak parametrelerini ve e, password parametrelerini de ayrı bir şekilde gösteriyorum. Password verify function'ın değerinin de e, null olduğunu burada görmektesiniz. E, bunlar için ayrı ayrı kontroller koydum. Çünkü bunlar önemli kontroller, herhangi bir şekilde o karmaşık listede atlanabileceği için. List default users with default password. Şimdi burada e, bu password kullanıcılar default password'leri kullanmaktaymış. Bu bizim için şu anda bir sıkıntı değil. Çünkü bunlar Oracle tarafından yaratılan kullanıcılar. Default password'leri kullanıyorlar. Bizim için de önemli değil. Çünkü biz bunları biraz önce expired and locked olarak gördük. E, bunun anlamı şudur. Zaten bu veri tabanlı şifreleri kullanılamaz. Eğer bu default şifrelerden kurtulmak istiyorsanız bu kullanıcıları e, unlock etmeniz, sonra şifrelerini değiştirip tekrar expired and locked yapmanız gerekiyor. D B A e, yetkisine sahip herhangi bir kullanıcı yok. Bu güzel bir şey. Import full database, data pump, I M P full database, E X P full database, data pump, E X P full database yetkilerine sahip user'lar olmadığını buradan görmekteyiz. Bu da güzel. Ama select catalog rolüne sahip iki tane kullanıcı var. Biri dene, diğeri de D B check. D B check zaten bu denetim yapmak için kullandığımız user. Bu mantıklı. Bu dene user'ın neden böyle bir yetkiye sahip olduğunu kontrol etmemiz lazım. Delete catalog role, execute catalog role yetkilerine sahip bir kullanıcılar yok. Şimdi burada <clears throat> e, password file'daki e, yetkili kullanıcıların listesini görmektesiniz. <clears throat> Örneğin bunlar Oracle, bu orası Oracle on iki C database olduğu için e, burada S Y S, S Y S D G, S Y S Backup, S Y S K M user'ları görmektesiniz. Bunlar da Oracle'la beraber gelen zaten rollerdir. Bu nedenle e, sistem yetkili kullanıcı olmadığını veri tabanında görüyorsunuz. Bu, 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 bu nedenle veri tabanımızda herhangi bir pro-, problem yoktur.
Users and roles with critical privilege. Şimdi burada e, yetkilerle ilgili check iki yüz yetmişte yetkilerle ilgili kısma geliyoruz denetlememizde. Ben bu videoda bir burada sonlandırıyorum. E, bu videoda kullanıcılar üzerindeki kontrollerimizi yaptık. Özellikle D B A yetkisine sahip kullanıcı var mı onu kontrol ettik. E, sistem yetkilerine sahip kullanıcılar var mı onları gördük. Password file'ı kontrol ettik. E, ve Password Verify function'ın doğru kullanıp kullanılmadığını set edip set etmediğini gördük. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarda Oracle veri tabanındaki yetkiler üzerindeki denetlemelerin nasıl yapıldığı üzerinde duracağız. Teşekkürler efendim.